Olma şerefini bana bahşeden değerli başkanıma ve değerli daire arkadaşım, iş arkadaşım ve dostum Alparslan Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Pirinç Şamdanlar. Aşkı muhabbetine bağla gönül teknemi. Sürükle, götür beni rüzgar kanatlı gece. Yak pirinç şamdanları haşmetinle dolunay. Yansın bu gece has, göğün tüm ışıkları. Süslensin deniz üstü, oynasın yakamozlar. Teknemiz yol alırken fasılda ince sazlar. Ağır ağır gezinir buselik makamında. Bana bir aşk masalından şarkılar söyle. Sen ey dipten akan azgın su, bu gecelik sakin ol, sarsmayasın sevdamı. Sabır göster, makul ol. Bilmem bu coğrafyayı, yabancı sayılırım. Dilediğin sahilde çözüver, gitsin bağım. Nerede biter bilmem fikrimi çalan rüya. Bu rüyalar olmasa yaşanır mı bu dünya? Teşekkür ediyorum.
Hocam ağzınıza gönlünüze sağlık. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.